Ferhat Kızıltaş YouTube kanalından herkese merhabalar. Kemal Ilıkan'la beraber Anadolu Efes e, Panathinaikos maçını konuşacağız. Anadolu Efes e, Yunan rakibini seksen beşe seksen iki mağlup ederek playoff'ta durumu iki ikiye getirdi ve son maç Yunanistan'da oynanacak. Yanılmıyorsam kazanan takım e, Final Four'a kalacak, değil mi abi?
Evet.
Evet. Hoş geldin abi bu arada sen de.
Hoş bulduk. Kanalın hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Seninle uzun yıllar beraber çalıştık. Sağ olsun sen de e, gecenin bu saatinde bizi kırmadın. Yaşanan bu olağanüstü olay sonrası e, bir yayın açtık. Sen de sağ olsun kabul ettin geldin. E, şaşırdın mı bu tezahüratlara?
Çok şaşırdım. Şaşırmamın sebebi Ergin Ataman'a tepki gösterilmesi değil, e, köklü bir basketbol geleneğine sahip olan Anadolu Efes taraftarının hani o basketbol bilgisiyle övünen, hakemleri etki altına aldığı konuşulan, e, nicelik olarak çok tartışılan ama etkisi büyük olan o taraftarın Fenerbahçe taraftarı olmaya öykünmesi beni şaşırttı. Neden diyeceksin? Mola alsana Ergin Ataman, mola alsana tezahüratı Fenerbahçelerin tezahüratıdır. Bunu yaptılar. Ee, bu zaten şeyi fitili ateşleyen bir şeydi. Tamam, bu tartışmanın bir önce, öncesi var. Bir kere öncesine gitmek lazım. Cedi Osman'ın üçüncü maçtan sonra yaptıkları, oyun içerisinde çok e, hırslı görünmesi, altyapısından çıktığı takıma karşı böyle bir e, işte mesela hakem düdüklerinden sonra Efes'te oyuncuların attığı üçlükleri çemberden koruması falan. Bu tip şeyleri ortamı gerdi. Bu e, Panathinaikos cephesinden ortamı geren şeydi ama e, Efes taraftarının mesela her yanlış düdükte Euroleague mafya diye bağırması. Bu da bir Fenerbahçe taraftarına öykünme durumu. Ya bunu biraz abarttılar.
Anladım. Peki yani bir önceki maçı şimdi yanılmıyorsam e, içeride oynanan bir önceki maçta yine buna yakın olaylar olmuş muydu? Çünkü ben duymamıştım buna yakın.
O olay şöyle oldu. Maçın son bir dakikası içinde çok kritik bir serbest atış kullanacaktı Hernan Gomez. Ergin Ataman onu sakat diye çıkarıp yerine Sloukas'ı attı. Sloukas yüzde doksan altı ile serbest atışı atan bir adam. Ve bu bir şeydi. Ee, bir hileydi yani. Ne derler? Ya bu şeyini kullandı yani Ergin Ataman, açığı. Ve bu maç kazandırdı Panathinaikos'a. En kritik maçı kazandırdı.
Peki, peki bunda herhangi bir etik sorun var mı?
Ya etik sorun şöyle var. E, kural açığını değerlendirdi o an. Yani bu şey dedi, Efes taraftarı da bunu taktı yani.
Anladım.
Çok konuşuldu bu. Bu da konuşuldu. E, böylece yani Efes'i iki yıl üst üste Avrupa şampiyonu yapan koç gitti. Efes'e kötülük yapan bir koç imajı yerleşti. Sosyal medyada bu büyüdü.
Yani iki dedik de bu arada Ergin Ataman üç sene üst üste Efes'te Avrupa Euroleague şampiyonu sayılmıyor.
Evet. Pandemi zamanı değil mi? Pandemi iptal oldu.
Pandemi iptal olmasa Efes orada da alacaktı. Ve üç sene üst üste şampiyon olmak Euroleague'de hiçbir takımın başaramadığı bir şey.
Evet.
Ergin Ataman bunu Panathinaikos'ta başarmak istiyor. Geçen sene mucize bir şekilde şampiyon oldular. Finalde on yedi sayıdan dönmüşlerdi.
Bu sene bunu yapabilir ama değil mi?
Ya bu sene de güçlü bir kadroyla girdi ama sezon içerisinde sakatlık sorunları yaşamasına rağmen bu noktaya getirebildi.
Ee,
E, böyle olunca işte,
bu arada muhtemelen Fenerbahçe ile e, maç yapma durumu da olabilir Final Four'da. <laughs>
tabii Final Four'a kalan bu eşleşmenin galibi direkt Fenerbahçe ile eşleşiyor Abu Dhabi'de.
Yani bizi yeni bir kriz mi bekliyor yoksa? <laughs>
Tabii ki canım, kesin bir kriz bekliyor ama beni hayal kırıklığına uğratan dediğim gibi Efes taraftarının kimliğini e, Fenerbahçe taraftarı kimliğine evriltmesi bir şeydi yani. Yoksa şey değil yani, e, Avrupa basketbolunda birçok koç eski kulübüne deplasmana gittiği zaman böyle karşılanmış olayları hatırlıyoruz. Ben Obradoviç de Panathinaikos şey Atina'ya gittiğinde Panathinaikos taraftarlarının tepkisini gördü şeyde. Hem Fener'in başındayken bir Türk kulübüne gitmesinden dolayı hem de Fenerbahçe e, Avrupa'yı domine ettiği için bir rekabet duygusuna ötürü. Şimdi Ergin Ataman'ın yapılması bunu çok fazla kişisel algıladı ve oradaki e, refleksinden de görüyoruz.
Peki.
Böyle şeye, locaya doğru yaptığı işaretlerden de bunu anlayabiliyoruz.
Doğru. Bu arada Anadolu Efes'in şimdi hani basketbol kültürü, taraftar kültürü her zaman övdüğümüz bir camia. Şimdi Ergin Ataman'a yapılan bu e, saygısızlığı diyeyim ben. Tüm taraftarları mal, mal edemeyiz yani. Şimdi orada belki de üç yüz kişi vardı değil mi? Sen orada salonu dolduran herkesten bu, bunu sorumlu tutamazsın. Ama sonuçta
Ya zaten arkasındaki formalı taraftar grubu yaptı bunu. Bütün stat bağırmadı ki.
evet. Yani ama şimdi bunu bakınca, değerlendirme yapınca Anadolu Efes taraftarı yapmış gibi görünüyor bu sefer.
Evet abi, o, orası öyle. İşte zaten yani salonda e, yüz kişinin bir şey bir, bir şey bağırması bütün salonun e, davranışını değiştiren bir şey oluyor. Grup dinamiğini etkiliyor. E, böylece
Ya ben şimdi itiraf edeyim. Ben şimdi basketbol maçlarını senin kadar böyle çok yoğun takip etmiyorum. Eskisi kadar da çok takip etmiyorum. Ama böyle playoff maçlarını ben de çok seviyorum gerçekten. İzledim ben de. Bir önceki maçı da izledim. Ya bakıyorsun Efes, Efes maçı kazandı ama bu akşam herkes Ergin Ataman'a yapılanları konuşuyor. Hani galibiyet belki de gölgede kaldı.
evet.
Bu belki de deplasmandaki maçta Efes'e yaramadı bu iş. Çünkü Ergin Ataman biliyorsun ne kadar çok motive olduğunda e, istediğini elde eden bir antrenör. Ki bana göre Avrupa'nın en iyi antrenörü bence.
Ya şimdi bu
Hani belki birçok katılmayabilir. Obradoviç de evet çok iyi bir koç. Ama Ergin Ataman Efes'i iki kere şampiyon yaptı ve e, şu anki çalıştığı e, Panathinaikos ile de
devamında Panathinaikos oldu ara vermeden. Ya pardon, Real Madrid diyor daha ya.
evet,
dört yılda üç şampiyon.
tabii şu anda mesela Panathinaikos'u karşı da Üç kere belki de bu zaferi elde edecek. Yani böyle bir hocaya sen ekstra motive etmiş oldun yani bir sonraki maça.
Ya zaten Euroleague'de bu tip akıl oyunları her zaman işe yaramıştır. En net örneği geçen sezon Obradovic'in Partizan'ı Real Madrid serisinde saha avantajı olmamasına rağmen Madrid'de iki maçı da kazandı Partizan. Üçüncü maçta Sergio Llull bir kavga çıkardı. Maç bir karıştı. O maçı kazandı Real Madrid. Sonra o psikolojik üstünlükle ikinci maçı da kazandı. Beşinci maçı evinde kazanıp Final Four'a gitti. Final Four'da da şampiyon oldu. Bu bir akıl oyunu. Ergin Ataman e, ilk kez bu kadar tepki görmüyor. Ergin Ataman'a ilk kez küfür de edilmiyor. Türkiye'de başına ilk kez bunlar gelmiyor. Bunu tezahüratı o an çok güzel lehine çevirmeyi başardı. Beşinci maç öncesi bütün Atina'yı ayağa kaldırmayı başardı. Medyasını, taraftarını e, umutlandırmayı başardı. Akıl oyunlarında
Aslında değil mi? Hani maçı kaybedeceği çok belliydi yani sonlara doğru. Belki de kalan
maç zaten gitmişti. Adam kendini attırdı yani şey olarak.
hani
Maçın bittiği için attırdı zaten kendisini.
aslında bir sonraki maçın hazırlığını yaptı, yaptığı hareketle.
Yaptı, evet, bravo işte bu, bu koç, Euroleague koçluğu budur yani. Bunu başardı.
Vallahi ben yani
Beşinci maçta yine neler olacak göreceğiz.
ya sonuçta Anadolu Efes bizim ülkemizin takımı. Biz isteriz ki başarılı olsun. Ama Ergin Ataman da milli takımın baş antrenörü ve orada bizi temsil ediyor.
Şimdi
Yani hani ha, ikisi de e, başarılı olursa, hani şimdi Efes elenirse üzülürüz tabii. Sonuçta bizim ülkemizin takımı ama Ergin Ataman da şampiyon olursa yine gurur duyacağız yani.
şimdi Ergin Ataman şeyi çok iyi biliyor. Efes'in Euroleague playoff tarihinde en büyük travmaları hep Yunan takımlarına karşı olmuştur. Olympiakos'a karşı iki bin on üçte iki bin on beşte verdiği beş maçlık seriler var. Son maç Yunanistan'da kaybetmişti o camia.
Herhalde Olympiakos hocası Ivkovic miydi Efes'te çalışan sonradan?
Evet, Ivkovic'ti. İkincisinde de Bartzokas.
Panidis falan vardı. Sloukas o takımdaydı değil mi? Sloukas.
O takımın genç yeteneğiydi. Şimdi Olympiakos'un tecrübeli kaptanı. Ee, aslında buraya da oynadı. Şimdi Efes, ben Efes camiası şeyi düşünüyordur yani beşinci maç oradan nasıl çıkacağız?
Tabii yani hatta pişman olmuşlardır.
Yani
Taraftarı için kızmıştır yani yöneticiler.
ya şimdi bu olayların hiçbiri de yaşanmasa dahi e, Efes orada çok sert bir atmosfer bekliyor. Bunu, biz bunu biliyoruz. OAKA Avrupa basketbolunun en büyülü salonlarından biri olarak biliniyor ve bu sene parkeleri dahil her şeyi değişti. Komple daha korkunç bir hale geldi. Yani şimdi ben mesela Ergin Ataman'ın Efes başında olması bir Türk olarak yani bizim için bir şans da düşünün. Çünkü Ergin Ataman'ın orada olması olayın politikleşmemesinin sigortası aynı zamanda.
En azından oradaki bir köprü görevi görüyordu yani. Ha. Mesela Fatih Terim de gitti ya, orada futbol takımında çalıştı.
Tabii tabii.
Hani sonuçta Türklere karşı orada bir antipatik davranışlar oluyordu.
Aynen.
O iki antrenörden sonra, değil mi? Bunlar azalmaya başlıyor yani. Spor burada birleştiriyor bir nevi.
Ya şöyle oluyor. Bu yine yaptılar. Atatürk'e falan küfür etmişlerdi. Ergin Ataman çıktı dedi ki nedir kardeşim bu dedi. Bu takımın bir Türk geldi burada Euroleague şampiyonu yaptı. Sonuncu sıradaydınız, ben aldım Euroleague şampiyonu yaptım. Bana ayıp değil mi bu yaptınız dedi. Panathinaikos'un Gate on üç taraftarı açıklama yaptı. Özür dileriz Ergin Hoca, o e, münferit bir olaydı, biz yapmadık dedi.
Ya işte bak.
Yani böyle bir fonksiyon olan bir insan Ergin Ataman. Yani ben aslında şundan da sevinç duyuyorum bir yandan. Bu olay orada çok daha da büyüyebilirdi. Ergin Ataman'a Fenerbahçe maçlarındaki gibi küfürler edilebilirdi. Küfür edildi mi bilmiyorum. Edilmedi diye biliyorum şu an.
Yok yok, sadece mola alsana diye bağırıldı.
Küfür edilmedi. Ama o da alsana dedi. Ondan önce ilk çeyrekte, ikinci çeyrekte Euroleague mafya diye bağırdılar. Bunlar tamamen Fenerbahçe taraftarına öykünme davranışlarıydı. Ben Efes taraftarına yakıştıramadım. Ergin Ataman'ın da dediğim gibi orada yaptığı olay e, tamamen kendi camiasını konsolide etmek. Hani var ya siyasette öyle bir tabir var ya, konsolide etmek. Onun için yaptığı hareketleri e, benim de iki tane şampiyonluğum var burada dedi. Locada bir yere yaptı yani, birine yaptı. Belki de kimseye yapmadı orada. Akıl oyunu oynadı yani, gösterdiği yerde kimin olduğunu bilmiyorum.
Ben şey sandım. Yukarıdaki posterde Euroleague'de kazandığı kupaları gösterdi galiba taraftara.
Ha, o da olabilir. Zaten başkan da e, ayağa kalkıp saha kenarında maç izleyen Tuncay
Evet evet. Tuncay Özilhan oradaydı.
Çünkü onun manevi evladı yani, o sonuçta e, Anadolu ilk Final Four'a kaldığında iki bin yılında Ergin Ataman da başarmıştı bunu.
Üzülmüştür canım o da yani. Değil mi?
Süper Lig'de. Da iki bin yılında. Yani Kupası'nı aldığında Aydın Örsli doksan altı yılında ikinci yardımcısı şeydi, Ergin Ataman'dı.
Daha yirmi beş sene önce. Yani, doğru.
Yani bu camianın evladı Ergin Ataman ve Ergin Ataman'ın Efes'e gelişi de çok enteresan. Amerika'dayken bir telefonla gelmiştir sezon ortasında.
Tabii ve son gelişi zaten birçok e, başarıyı orada getirdi yani.
Tabii tabii yani göreve hazırım diye geldi. Kontrat montrat konuşmadan geldi.
Bugün sosyal medyaya bakıyorum. Galatasaray taraftarı işte Ergin Ataman'a haklı olarak yani şimdi Galatasaraylı olduğu için sahip çıkıyor. Hani hocam yuvana dön diyorlar da Ergin Hoca sence gelir mi ya? Hani Türkiye'de çalışır mı yeniden?
Çalışır. Yeniden çalışır. Zaten Ergin Ataman
Ama hani milli takım hocası hani kulüp bazında diyorum Galatasaray'a gelir mi sence ki?
<coughs> ya şöyle bir şey var. Şimdi basketbol lobisini kim nerede, hangi güç dengeleri nerede bilmiyoruz. Yani bunları ya bilsek de burada şimdi speküle etmek gibi olur. Ee, Ergin Ataman e, hem hem Galatasaray'ın hem milli takım antrenörü olursa Türkiye'de sorun olur yani.
Tabii.
Buna birçok birçok insan buna karşı çıkabilir. Basketbol Federasyonu'nun başkanı Fenerbahçeli, C E O'su Fenerbahçeli. Yani ne bileyim e, zaman geçti.
Daha önce Galatasaray'da çalışıyordu Ergin Hoca değil mi?
Yani
Milli takım hocası iken.
evet ve şey yaptılar, bıraktırdılar. Sonra geri döndü.
Tabii çok tartışma çıktı.
Fatih Terim'de olduğu gibi şey futbolda oldu ya. Yani iki takımın birden çalıştı. Böyle bir şeyler hatırlıyorum ben geçmişte.
Evet. O iki bin on üçte kısa bir dönemde.
Aynen, ikisi olmaz gibi bir şeyler olmuştu. Bir tercih yapmak zorunda bırakmışlardı. Ya Ergin Ataman Galatasaray'a dönüşü mümkün bence. Eğer şartlar sağlanırsa, Galatasaray Euroleague'e dönerse mümkün. Bu da nasıl e, olur? Şimdi N B A Europe projesi nedeniyle Euroleague'in buna cevap vermek için takım sayısını arttırması gündemde. Euroleague tar- şeye on altı takımla başladı, on sekize çıktı.
Evet. Wild card olayı var değil mi orada da?
Şimdi yirmi ne var?
Wild, wild card mıydı o?
Wild card.
Değil mi? Şimdi Galatasaray şampiyon olsa bile katılamıyor yani. Böyle bir durum var.
Ee, şampiyon olursa wild card adayları arasına girer. Yani doğrudan şimdi şöyle bir şey var. A Lig
iki bin on birde bile katıldı Oktay Mahmuti ile.
Euro Cup'ı kazanıp katıldı. Bir kere de wild card'la Ünal Aysal döneminde parayla katıldı. beş milyon dolarlık wild card aldı. Biz büyük bir camiayız dedi. Euroleague doğru dedi. Sizin dedi televizyon rate gelirleriniz.
Hatta o takım C S K A Moskova'yı yendi. Kirilenko falan vardı N B A'de o zaman.
Tabii, tabii.
N B A'de e, lockout mıydı? E, oyuncular oynamıyordu belli bir süre. Avrupa'ya gelmişlerdi. Kirilenko da C S K A'da oynuyordu. Bu takım yenilmezdi. Galatasaray Abdi İpekçi de yenmişti o takımı.
Şivet vardı o takımda ya.
Müthiş bir takımdı. Galatasaray'da da Avrupa'dan, şey, N B A'den gelen Zaza Pachulia vardı o zaman.
Tabii lockout'ta Zaza Pachulia almıştı. O tarihte mi bilmiyorum da şey, Galatasaray çok fazla şey maç kazanmıştı e, Euroleague'de. Ergin Ataman'ın bir gün Galatasaray'a dönmesi Euro, Galatasaray'ın Euroleague'e dönmesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Yoksa yani Ergin Ataman konuşmaz.
Ve büyük yankı uyandırır bence. Değil mi? Çok büyük yankı uyandırır.
Çünkü zaten söylüyor adam, kendisi söylüyor. Yani ben Galatasaray'ın başkan adayı olmak istiyorum gibi söylemleri var.
Ama Galatasaray'ın da iyi bir bütçeyle katılması gerekiyor.
Kamuoyuna açık yaptı.
Sen şimdi Ergin Ataman'ı getiriyorsan en az sence basketbolun bütçesi ne kadar olmalı? Maaş bütçesi otuz milyon euro olmalı mı sence?
otuz milyon euro ya zaten şu an otuz milyon euro takım kaç tane var ki?
Yok değil mi? yirmi milyon euro olmalı en az o zaman.
Tabii canım, yani şimdi Efes'te Fener yirmi dört milyon euro, yirmi altı milyon euro böyle şeyleri var. Yani
Galatasaray'ın şu an on milyon euronun çok çok altında herhalde.
Yani Galatasaray şu an Ergin Ataman'ın yardımcısı Yakup Sekizköklü. Yani on yıl yardımcısı sağ koluydu. Onunla devam ediyor aslında.
Evet. O da iyi.
Aynı basketbol oyunu konuşuyorlar bu değişikliklerle.
Bu sene bu sene gayet iyi performans gösterdi Yakup Hoca.
E, FIBA Şampiyonlar Ligi'nde <clears throat> şampiyonluk elde edecek. Yani Galatasaray'ın şeyi vardır ya böyle sürekli kupa kazanma şeyi. Bir kupa daha gelebilir. <clears throat> Rakiplerine baktığımız zaman.
Final Four'da.
Favori Galatasaray. James Palmer
Ama yetmez. Galatasaray yeri Avrupa Ligi. Yani şey yani Euro Lig bence.
<clears throat> Evet ama şöyle bir şey var. Yani EuroLeague'de <clears throat> kontenjan e, sorunu var. Yani Rus takımlarının olmadığı bir e, denklemde dahi üçüncü bir Türk takımı EuroLeague'e giremiyor. Şimdi Ukrayna Savaşı bitti. Rusya'ya e, spor yaptırımları önümüzdeki sezon kalkacağı konuşuluyor. C S K A Moskova dönecek ki C S K A Moskova EuroLeague'in hissedarından biri, on iki hissedarından birisi.
Doğru.
Unix Kazan gibi bir dev var. Ondan sonra e, Zenit var. Bunların tekrar EuroLeague'e gelmesi söz konusu. İşte onlar yok diye İsraillileri alıyorlar işte. Hapoel Euro Cup'ı kazandı geliyor. Jerusalem de başvuru yapmış. Bugün okudum. Abi yani bu ne demek? Türkiye'de şey EuroLeague'deki takım sayısı artacak demek. Burada bir yani bir kontenjan olabilirse Galatasaray katılır mı FIBA Şampiyonlar Ligi'nden ve Türkiye başarısından dolayı belli olmaz. E, tabii şey de var. Bah- Bahçeşehir Koleji var. Onlar da wild card almak isteyecek. Yani bunlar tabii şey spekülatif şeyler yani bilemeyiz bunu. Yani Ergin Ataman'ın gelmesi üzerinden konuşuyoruz bunları. Gelirse EuroLeague oynarsa gelir. Böyle bir projeye gelir diye düşünüyorum ben.
Bakalım, çok teşekkür ederim. Ee, kısa ve güzel bir yayın yaptık. Ee, gecenin olayına da değinmiş olduk. Üçüncü maçı da ben çok merak ediyorum. Yine izleyeceğim.
Beşinci maç, beşinci maç, beşinci maç şey olur, olmaz yani.
Şey pardon yani şey be- beşinci ma- maçı şu an.
Umarım kavga çıkmaz.
Şu an iki iki. Yok, güzel bir maç olur bence. Bu belki de bu olay belki de bu maçın heyecanını biraz daha üst noktaya çıkardı. Kazanan takım Fenerbahçe ile eşleşiyor galiba. Sen de söyledin.
Evet, evet. <clears throat>
Bakalım yani umarım güzel bir maç olur. Teşekkür ederim.
Umarım <laughs> umarım Efes kazanır.
Bakalım, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.